Arkadaşlar hani bu hamile de söylemiştim bir videoda. Artık hamile değil bak. Şişko değil. Ve şurada da çok tatlı minnoş şeyler var. O bir tane bak. Kocaman salyangoz. Hem de dışında kabuğunun. Anne.
Evet gördüm.
Anne bak gel.
Göster oğlum videoda.
Kocaman salyangoz kabuğunun dışında. Bir sen, sen de baksana. Hı.
Göster oğlum yakından arkadaşlarına.
Kocaman. Anne sen de bak sen de.
Gördün mü? Evet. Hadi yavru köpeklerimizi çek.
Dur şu ağacı çekeyim.
Ben yanına geleceğim.
Aman aman bir şey oldu mu?
Olmadı. Bir şey olmadı.
Heh. Yaklaş Selim, yaklaş oğlum. İyice yaklaş. Yakın çekim yap. Biraz daha yaklaş. Biraz daha yaklaş. Hı. Ses açık mı şimdi?
Anne yanına geleceğim.
Aslanım.
Açık açık.
He. Anne yanına geleceğim. Anne.
Korkma değil mi?
Matmazelimiz yavrularını doğurdu.
Anne.
Bugün itibariyle yirmi gün boyunca annelerinden sütlerini emecekler. Em- yemek yemeyecekler. Arı git sen de başımızdan. Doğada belgesel çekmek böyle zor arkadaşlar. yirmi gün annelerinden sütlerini emerek bağışıklık sistemleri gelişecek. Ondan sonra Selim bunlara ekmek ve başka yiyecekler verip besleyecek, büyütecek.
Hı.
Bunların hepsinin ismini Selim koyacak.
Birinin ismini koy bir Selim.
Bir sen, bir sen şu beyazın ismini sen koyar mısın?
Bir sen. Bir sen.
Anne bir bu da köpeğine benziyor.
Bak annelerini çağırdılar.
Su üşüyorlar şimdi onlar.
Süt emiyor yer.
Heh, bak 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 bak. Bak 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 pozisyon alıyor, gördün mü Selim?
Daracık girmiş.
Heh, yatacak şimdi. Bak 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 bak. Hepsi memelerine saldıracak şimdi.
Ne yapıyor?
Yaklaştır memeleri, memelerini emerken yaklaştır.
Şekerci.
Matmazel.
Ha, o ses nereden geliyor?
Yavruları annelerini çağırıyorlar.
Minnoş.
Yeter sonra yine çeker.
Anne birisi bu da köpeğine benziyor.
İsimlerini koydun mu hiç?
Hayır.
Şu beyaza ne koyalım Selim? Siyah beyaza.
Ne istersin oğlum onun adını?
Bilmiyorum.
Ha?
Bilmiyorum.
Bir isim koy.
Dur.
Minnoş.
Pamuk koyalım mı?
Tamam.
Tamam.
Bir sen sen ne koyacaksın? O kahverengi var bir tane. Bir sen ona da sen gel. Sana benziyor zaten.
Gel.
Çok güzel. Kız o.
Gel. Sen de koy. Mango koyalım mı?
Mango kediye koydunuz.
Hı hı. Bunun adı da Gumball olsun.
Madam olsun madam.
Ee, dur biraz daha çekeceğim. Ha, sümüklü böcek nerede?
Ne?
Kocaman sümüklü böcek.
Sen bunu kapat, tekrar çek.
Ne Selim?
Ama hayır.
He, bu, bu çok oldu video. Bunu bu, kısa keselim, bir daha çekelim.
Bunu kapat.
Selim.
Heh.
Bunu paylaş şimdi. Aha sümüklü böcek buldu.
Minnoş salyangoz.
Onu gösteriyor zaten.
Salyangoz.
Onu da ayrı çek oğlum şimdi.
Aa bak bak kafasına bak Selim. Gördün mü?
İçine giyiyor.
Girmiş mi içine?
Şimdi çekildi otu şey yapınca.
Hayır.
Biraz önce açıktı.
Hayır yeme yeme yeme.
Boncuk elleme <laughs> yeme diyor boncuk.
Ay. Dediğin gibi sen alıp şuraya koymak istiyorsun.
Doydun mu kızım? O ağacın şeyindeyken e, şey yaptım, tuttu elime. O kulübe var ya, o kulübeyi aslında buraya getirmem lazım.
Hmm.
Minnoş. Ha, koyunlar geliyor. Ha, koyunları da çekeceğim.
Yok. Tamam hadi git çek oğlum. Burası neresi Selim? Şu anda neredeyiz?
Bilmiyorum.
Çanakkale Biga.
Sinek yağı yüzüyor. Bir tane sinek yağı yüzüyor bak.
Bir ara Nigar geldi burada, çeşmeden doldurdu ya.
Hayır sen yüzmüyor. Onlar boğulacak birazdan. Neden söyleyeyim mi?
Neden?
Hani suda kanatı ısınıyor ya. Sonra iyice yüzemiyor. Suya batıyor. Sudan da uçup kaçamıyor. Ve sonunda boğuluyor. Kanat uyanıyor, böcek suda boğuluyor.
Peki kanatsız.
Onlar yaşıyor, onlar yüzüyor.
Peki kanadını kesersek sonra da suya koyarsak sinekleri.
Hı. Çıkamaz ki. Uç, uçup kaçmaya çalışıyor ama kanatı zaten öldü ya. Ah kıpırdı. Kıpırıyor. Çıkmaya çalışıyor. Zaten şurada atlayacak.
Sinek çekiyor. Ay hayatım hayatım hayatım.
Arkadaşını kurtaracak.
Cesur bir şekilde gidiyor bir sinek. Ama korktu.
Kaç.
Oy diye uçtu.
Gitti. Suya girmeyi arkadaşını kurtaracak. Mesela bazı ölmüş. Ay git.
Arkadaşlar öyle şey yapıyor sanıyor.
Hepsi öldü. Sadece şu hayatta. Sadece bir hayatta.
Hayatta olan da can çekişiyor. Hasan ölmüş arkadaşına dokundu. İyi misin falan diyor. Hani hepsi ölmüş, sadece bir sinek hayatta.
Hmm.
Ay şurada mı bir aslan ölecek?
Önündeki evet o da ölecek. Hani kanatı ısınıyor ya. Hem de yüzemiyor ya. Bak yüzemiyor, gördün mü?
O mantara bak bakayım, o mantar da ölmüş mü?
Nerede?
Bu taraftaydı oğlum. Gelin.
Hani? Hmm.
Hmm. Çürümüş mü o da? Burada burada.
Nerede? Ha, o değil ya. Hani vardı ya.
O diğeri ölmüştü zaten.
Ha anne.
Hı.
Bu başka. Hani başka küçük bir tane de vardı ya.
O buydu.
Aha, o çürümemişti ki.
Bu da işte yavaş yavaş çürüyor.
Aha. Hani diğer büyük olan çürümüş mü?
Evet, onu dün görmüştük ya, çürümüştü.
Ha.
Şuradaydı bak.
Burada. Neden zehirli mantar yiyip böyle oluyor?
Böyle oluyor. E, şimdi boncuk anneanne oldu Selim, göster.
Babaanne değil mi?
Yok anneanne. Anne olduğu için.
Ha. Minnoş. Minnoşsun sen, minnoş. Sinek. Merhaba. Kıpırmıyor. Hiç korkmuyor. Gitti. Tamam, videomuzun sonuna geldik. Arkadaşlar bu sekiz dakika oldu ama dokuz dakika olmasına az kaldı. Bir sen sonunda ne demek istersin videonun?
Videoyu beğenin ve like atın.
Videoyu beğenmekten like atmak anı değil mi?
Beğenin ve like atın.
Hı hı. Sadece bir tanesini de ya beğenin de ya like atın diye. Ya, ya İngilizcesi, beğenin Türkçesi.
Olur.
Tamam sen bu dokuz dakika oldu. dokuz dakikada bitsin mi?
Sen bu dokuz dakika bir video olsun, tamam mı?
Bıtsın.
Tamam bitsin. Ay bitmesin. Bitecek.
Yeter, çok uzun.